Katmerli şerefsiz. Daha İstanbul'a geldiğim ilk gün gördüm Muazzez'in yakınında. Amcamın oğlu dedi. Dokunma dedi, yalvardı. Yılanın başını ilk günden ezmek lazımdı.
Ben sana söyledim ama sen bana inanmadın. Benim Muazzez'le işim yok dedim sana. Senin yanındayım dedim. Senin tarafındayım dedim. Asıl güvenilmez olan onlar dedim. Ama sen bıçağı sapladın bana.
Acındırıp durma lan kendine. Doktoru biz de duyduk. Vaziyetini iyi. Ne tatava yapıyorsun? Hem ders olsun diye taktım. Canını almak isteseydim var ya. Lan o Sait elime bir geçse var ya.
Feyyaz, oğlum sakin ol. Senin gözünün önünde söyledim işte. Ele vermedim seni. Beni bıçaklayan Sait dedim. Polis peşinde. Sana kalmaz. Yakalarlar verirler cezasını.
Muazzez de yanında götürmüş. Şeytan diyor. İğne deliğinde olsalar git düş peşlerine.
Oğlum, bak ben sana söz veriyorum. Muazzez'i er ya da geç bulacağım. Kendi ellerimle gelip sana teslim edeceğim. Sen yeter ki ortalığı bulandırma, tamam mı? Feyyaz, akıllı ol oğlum, akıllı. Senin istediğin nedir?
Muazzez dedik ya.
Tamam işte. Herkes istediğine kavuşacak. Sen Muazzez'e, ben de.
Ha, sen ne? Sen ne istiyorsun? Senin ne derdin var bunlarla?